Arkadaşlar şu an Safranbolu'dayız. Biraz önce ee, şu an altı otuz altı dolaylarında çok büyük bir deprem olduğunu düşünüyorum. Sallandı. Bence tork çok yüksekti. Bence çok büyük bir deprem olduğunu düşünüyorum. YouTube kanalımda yayınlıyorum evet şu an ama. Bir dakika. Kıble yönü ne tarafta dur? Kıble yönü. Kıble yönü bu tarafta böyle sallandı. Ya deprem Kuzey Anadolu'da oldu. Sakarya tarafında oldu evet. Sanki. Bir dakika. Kıble böyleyse. Şöyle şöyle sallandı ya. Şöyle şöyle sallandı çiçekler.
Şu kısımdan geliyor diye oradan ya oradan gel gelmesi lazım.
Oh Allah'ım. Ne hissettiniz?
Allah'ım.
Şöyle ben ranzanın alt katındaydım.
Rabbim şu an insana yardım et.
Bayağı üst kat falan bayağı sağa sola sağa sola sallandı bayağı.
Hı.
Ezan okunuyor şu an. Sabah ezanı.